Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber Türkiye'de ilk olarak Vodafone Pay kartın kutu açılımını yapacağım. MNG Kargo tarafına ulaştı. Çünkü beni aradılar işte, kartınızı adresinize getirelim mi kargo ile. Ben de evet dedim ve bir haftada kart geldi. Kartı bilen bilir yani, Turkcell'in ve Türk Telekom'un ön ödemeli kartları çıkmıştı. Aslında Türk Telekom'un İnnal altyapısındaydı ama Turkcell'in çıkmıştı ve Vodafone'a çıkardı arkadaşlar. Vodafone Pay kart bir ön ödemeli kart, eğer bilmeyenler için. Şimdi paketini bir açalım. Bakalım kutusu şekli şemali nasılmış. Evet, Vodafone Pay kartınızı arayacak dünyasına hoş geldiniz diyor. Bakalım burada bir şey var mı? Yok. Vodafone Pay Visa para yükle, dilediğin yerde harca ve para transferi. Uygulama mağazalarında Vodafone Pay uygulamasını indirebilirsin diyor. Yani Google Play App Store. Gelecek heyecan. Bir dakika. Evet, şarj alarmı geldi %10. Gelecek heyecan verici, hazır mısın? Hazırım vallahi, merak ediyorum. Şimdi ilk önce şu arkadaki şu elemanı çekiyoruz. Vay, bak bu güzel. Bunu güzel yapmışlar. Böyle biraz kaliteli olmuş. Premium. Yalnız biz bunu yırtmadan nasıl açacağız? Neyse, ben bir gelişi güzel yırtayım. Oo. Güzelmiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Vodafone Pay kart falan filan diyor. Yararlı bilgiler. Vodafone Pay hazır mısın diyor. Kartı göstermeden önce şöyle bir bantlayayım. Evet arkadaşlar, kart bu. Gerçekten kırmızı olarak güzel olmuş yani. Vodafone zaten kırmızı. Mesela Paycell'in siyah ama Turkcell mavi mesela. Gerçekten Vodafone logosuna da yakışmış. Visa olmuş. Mastercard olsaydı daha güzel olurdu ama fark etmez benim için. Aylık yükleme limiti 750 TL arkadaşlar. Çekme limiti ise yıllık 300 TL. Çünkü 18 yaş altında küçükler ön ödemeli kartlarda eğer sözleşmesizse, yani papara hariç, papara sözleşmeli olduğu için 500 bin lira. O yüzden bu böyle oldu. Pakette şöyle göstereyim. Videom bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.